Patlat Hasan. <laughs>
Arkadaşlar yola çıktık. İstanbul'a gideceğiz. Gelen sorulardan bir tanesi de Lada Niva ve günlük kullanım. Aracı günlük kullanıyorum. Hidro-, hidrolik direksiyon yok. yüz seksen beş yetmiş beş on altı orijinal ebat lastikler var üstünde. Uzun yolda veya şehirler arası kullanımda nasıl, onlardan bahsedeceğim size. Araç bildiğiniz üzere sürekli dört çarpı dört. Yani sürekli dört çekerden çekiş sağlıyor. Ve aracı virajlarda bunu bilerek kullanmanız gerekiyor. Bunu bilerek kullanırsanız ne kadar aslında dengeli bir araç olduğunu sizce gö-, siz de göreceksiniz. Sürekli dört çarpı dört olduğu için, eee, araba daha stabil bir şekilde yol alıyor. Bu da güzel özelliklerinden bir tanesi. Yüksek olmasına rağmen daha stabil bir şekilde yol alıyor. Yani gaza bastığınızda sapıtmalar yok, pek yok. Ve araç yüksek bir araç bildiğiniz üzere. Bunları yolda giderken size uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım. Ee, doksanla seyahat ediyorum. Hem çok yakmasın diye hem de aracın sevdiği hızlardan biri doksan. yüzden sonra ya basma artık bak benim etim budum belli demeye başlıyor size. bir yedi motor. Benim aracım çok nokta enjeksiyonlu, iki bin üç sonrası versiyon. Gene de motorlar fabrika çıkışında seksen beygir. Araç on beş yaşında olduğunu düşünürsek beygir kaybı yaşamaması imkansız gibi bir şey. Zaten daha önce de Niva ile yaptığım maksimumuz yüz yirmi yüz otuz. Sonrasında iş biraz tehlikeli hale geliyor. Zaten araç gürültülü, bağırarak konuşuyorum fark ettiyseniz. Niva ile seyahat böyle biraz gürültülü. Nihayetinde arazi aracı. Arazi araçlarından uzun yol performansı beklemek biraz saçma ama üstündeki orijinal ebat lastiklerle ben Niva ile uzun yolda yapıyorum. Sizin beklentinizle alakalı her şey.
Yolu bilenler buradaki virajı bilirler. Viraja girmeden önce elli kilometre tabelaları var. Aslında dört çarpı dört araçları bunlara uyması lazım. Görüyorsunuz araçlar fren yapıyorlar. seksen kilometredeyim. Dördüncü vitesi aldım. seksendeyim. seksen viraja giriyorum. Giriyorum, seksendeyim. Dengeli gaz var. Altınızda dört çarpı dört var arkadaşlar. Onu unutmayın. seksen. seksen gaza bastım. Gaza bastım. Dengeli dönmek için gaza biraz basmanız gerekiyor. doksan ve virajdan doksanla çıkıyorum. Şu anda solumda Golf var. O da doksanla çıkıyor. Virajdan çıktık. Biraz yokuşa sardık. doksanlayız. Dördüncü vitesteyiz. Daha çok güç almak için sola geçiyorum. Sola geçtim. doksan. Şu an doksan beş gibi bir hızımız var. Biraz ayağımı gazdan çektim. Dengeli gaz. doksanla bu virajı dönüyorum. Dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum. Sağdan sollama aldık. Viraja bas, gaza bastım. elli tabelaları var. yüzle girdik buraya. Devam. Devam. Herhangi bir sorun yok. Şu an yüzle gidiyorum ve seyahatimize devam ediyoruz herhangi bir sıkıntı olmadan. Yani virajlarda viraj çizgin, çizginizi belirleyip e, virajları da düzgün kullandıktan sonra dengeli gazla gerektiğinde gaz vererek Niva ile güzel yol tutuş sağlayabiliyorsunuz. Yine güzel bir viraja geldik. Bildiğiniz gibi İstanbul'a gidiyoruz, hatırlatayım. Şu an doksandayız. Yokuşa saracağımız için biraz gaza basacağım ama önüm biraz dolu. Solda sağa geçti. Gaza bastım. beşinci vitesteyim. doksandayım. dörde düşürdüm. Gaza bastım. Sola geçiyorum. seksende tırmanmaya başladık. seksen. seksen. Sağa geçtim, sinyalimi verdim. Sola geçiyorum. Gene seksen beş kilometre. Hızlandık hatta. Dördüncü vitesteyiz. Hızlanmak için uğraşmıyorum bu arada. Yani dengeli gaz veriyorum. Yeterli olan o. Sağa geçtik. Doblo ile beraber gördüğünüz gibi çıkıyoruz. Aracım tüplü bu arada, benzinli değil. Ve virajı seksen beşte bitirdik. Tekrar viraja giriyoruz. Biraz daha içte kalacağım.
Şu an doksan dokuz kilometre bir hız var. Evet, doksan, doksan beş civarı. doksan. Araba hız kaybetmeye başladı. Yokuşa sardık. seksendeyiz. dörde çektim. Yokuş arkadaşlar şu an. Evet. Düze geldik. Dördüncü vites. doksanla bu virajı alıyorum tekrar. Videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama şu an doksanla aldık ve diğer araçların hızlarını fark ettiyseniz önümüzdeki Logan'la atıyorum. Ee, atıyorum değil, aynı hızla devam ediyoruz. O da muhtemelen dördüncü vites seksenle bu yokuşu çıkıyordur. Dördüncü vites seksenle giderken üç bin devir gibi bir deviri var aracın. Normal klasik beş ileri şanzıman gibi düşünün yani. Hala yokuşu devam ediyoruz. Hız kaybı yaşamıyoruz. Eğer aracınızın motoru iyiyse, ayarları iyi yapılmışsa hız kaybı yaşamazsınız. Çekişiniz düşük olmaz. Hatta benzinde kullanırsanız şu an bu virajı benim yüzle falan çıkıyor olmam lazım. Benzin arabanın çekişi, benzin diyorum tüp arabanın çekişini yüzde otuz civarında etkiliyor. Hatta Logan bayılmaya başladı. Solum dolu. E, inşallah sağa geçer. Evet, biz de yanından tıngır tıngır geçiyoruz. Biraz bizi de bayılttı ama olsun. Şu an seksenle toparladık.